Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Güzelboğa yolu üzerinde Güney Köyü'ndeyiz. Kemal Şirin. Burada keçi boynuzunu bugün işleyeceğiz. Çiftçinin dilinden Kemal Ustamızın geçmişinden biraz bahsedeceğim. <clears throat> Alanya ticaretinde büyük roller oynamış, değişik işler yapmış. Şunu da belirteyim, değişik işler yapmış dedim de her işi yapan hiçbir şey bilmez anlamı taşır. Kemal Usta yaptığı tüm işlerde başarılı bir faktör sergilemiştir. Aynı zamanda bizim şirketimizin de zamanında restoranlar vesaire şirketimizin de reklam danışmanıydı. Ve onunla birçok yolu kat ettik. Şimdi arkadaşlar esas temel hadisemiz şu. Çiftçilere keçi boynuzuyla alakalı çok sorular var. Hani benim dilimden, benim ağzımdan devamlı duyuyorsunuz ama bir de çiftçiden dinleyelim. Bugün Kemal Ustamızı özellikle ziyarete geldik. Alanya'dan ortalama bir 40-50 kilometre uzakta. Ziyaretini gerçekleştirdik. Aynen de gördüğünüz gibi çay içiyoruz. Keçi boynumuz da var. Bize bugün rehber olacak. Çiftçi arkadaşlarımız da rehber olacak. Lütfen sonuna kadar dinlerseniz Kemal Ustam önemli hadiselere değinecek. Keçiboynuzu nedir? Çeşitleri nedir? Çok takıldığınız konu var. Çeşit. Ne onu anlatacak. Temel olarak sizin birçok sorunuza cevap verecek. Benim vermem ayrı. Çiftçiden dinleyin arkadaşlar. Ha ben de çiftçiyim. Ama benim haricinde bir çiftçiden dinlemeniz size daha fayda sağlayacak umarım. Kemal Ustamız şunu da yapın. Unuturuz belki sonunda. Video bittikten sonra sorularınız olursa Kemal Usta'nın ağzından size aynı şekilde mesajlarımızı cevaplayacağız. Evet Kemal Ustam, yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Birçok keçi boynuzla alakalı çok fazla soru var. O kadar çok fazla var ki bir taraftan tabii fidancılar da devrede olduğundan dolayı işte kaya boduru, Kıbrıs ballısı, işte şurada yetişir, burada yetişmez bir sürü soru var. Tabii biz bunun birçoğunu cevapladık ama sizin ağzınızdan duymak inanın çiftçiler açısından çok çok faydalı olacak. Şuradan başlayalım. Keçi boynuzuyla alakalı küçük bir ön bilgi sizden alalım ki yeni yatırımcılarımız var. Bilmediği konular muhtemelen olabilir. Tabii ki olacak. Önemli olan cesaret edip bu keçi boynuzuna yatırım yapabilmek. Bununla beraber biz rehber olursak tabii ki fayda sağlamış oluruz. Kısacık böyle bir keçi boynuzuyla alakalı bilgi verirsem.
Seviniriz tabii.
Memnuniyetle abi. Şimdi arkadaş sağ olsun Dündar Yıldız. Beni tanıttığı gibi ben de Alanya'dan Kemal Şirin. Şimdi aslında arkadaş mütevazı davranıp belki beni biraz abarttı ama o onun mütevazılığından.
Yok yok, estağfurullah, abartı değil. Bunlar zaten olan şeyler. Herkes bilir. Alanya bilir sizi.
Şimdi teşekkür ederim, sağ olasın. Keçiboynuzu ben Alanya'nın güney doğumluyum. Güney doğumluyum. Keçiboynuzu çok eski bir meyve. Çok eski bir meyve. Eskiden çok değeri yoktu. Neden değeri yoktu? Dağlarda biterdi, kendi haline biterdi. Çok da önemsenmezdi.
Evet.
Dündar Bey, sen de bildiğin gibi işin de zaten bu. Çok önemsenmezdi. Parası uzun yıllar şimdinin paranın alım gücüyle 25 kuruş, 50 kuruş, 1 lira gibi rakamlara gitmezdi.
Doğru.
Fakat ne zaman keçiboynuzunun insan sağlığına o kadar yararlı olduğu bazı sağlıkçılar tarafından anlatılınca ayağa yer görmez oldu.
Evet. Doğru.
Fiyatlar bu sene kilosu 30 liranın üstüne bile çıktı. 30 lira, 30 kusur, 30'un üstü altı. Şimdi bu rakamlar hakikaten Türkiye şartlarında çok para. Şimdi neden böyle oldu diye baktığında keçiboynuzu bu kadar ayağa yer basmaz, yer görmez olunca fiyatlardan herkes keçiboynuzuna doğru yöneldi.
Evet.
Yöneldi. Hızla da bir ekim talebi var. Şimdi <coughs> pardon, özür dilerim. Şimdi kaya boduru diyorlar. Bir cins var falan. Onlar hepsi kaya. Hepsi bir türden geliyor Dündar Yıldız bunların boynuzu. Mesela kaya boduru bana göre veya atalarımızdan duyduğumuza göre kayalık bir yerde bitiyor. Biraz da hani kırsal olduğundan ağaç zor büyüyor. Biraz da ufak kalmış, ufak kalmış. Adına kaya boduru demiş birileri.
Evet.
Birileri derken şöyle. Bu hani birileri bir şey söyler de sonra kimin söylediği unutulur ya. Genelde parçalarda bu çok. Menomin hoş bir adı var onun her neyse. Biri söylüyor.
Evet.
Söylenen kişinin bilinmediği ne de anonim mi diyorlar, öyle bir şey galiba, ben hatırlayamadım.
Anladım. Evet.
Anonim. Şimdi Kıbrıs ballısı diyorlar. Mesela Kıbrıs ballısı, birileri işte Kıbrıs'ta yetişen buynuz ağacını ballı demek şu. Bu keçiboynuzu, bunun daha irisi, yemek için türü biraz böyle kalın olan, kırdığında içinde bu gibi şeker olan, bal olan şeylere Kıbrıs ballısı demişler aslında.
Evet. Evet.
Ha Kıbrıs ballısı, ha buranın ballısı. O yerel bir ad koymuşlar. Aslında aynı cinstir.
Evet.
Şimdi gelelim şeye. Hızla insanlar keçiboynuzu dikiyor. Buralarda aslında harnuptur bunun başka bir adı.
Evet.
Harnuptur, keçiboynuz derler. Normalde boynuz derler ama çeşit çeşit.
Evet. Ya bizim bölgede buynuz deriz mesela. Keçi boynuzu anılmaz.
Tabii tabii.
Harnup genel adı harnup. Evet.
Genel adı.
Doğru.
Şimdi bunun geleceği ne olur? Aslında güzel bir meyve.
Faydalı da bir meyve.
Evet.
Çok da faydasının olduğunun fiyatı zaten bu kadar tavan yaptı. Şimdi geleceğin olur. Hızla da buynuz ekenler var. Fiyatları biliyorsun arz talep dengesi oluşturur. Bir mal çoksa ucuzlar, azsa pahalanır.
Evet, doğru.
Daha da azsa yok satar, hatta kara boş olur.
Bugün muzun başına gelen gibi.
Tabii tabii. Muzun başına gelen gibi.
Evet.
Muzun zaten başına gelecekleri. Ben daha önce de muz üretici arkadaşlara konumuz o değil ama açtım madem 2 dakika bir saniye gidelim. 2 saniye.
Muza fazla girmeyelim çünkü videomuzu uzatmayalım.
Tamam. Tamam vaktimiz de yok.
<laughs> Evet.
Muzculara dostane bir uyarım olsun diye 2 yıl önce toptan gök muzun kilosu 10 liraya satılırken WhatsApp'tan bir A4 sayfasına yazı yazdım. Ve telefonunu paylaştım. Dedim lütfen bu yazıyı dedim sakla. Muzcunun geleceği yer bura. Dedim kendi kendini dedim batırıyor. Ve muzcu benim dediğim yere çok erken geldi. Hatta kendi kendime dedim ki ulan Kemal Şirin nasıl dedim yanıldım böyle. Şimdi <laughs> onu biraz daha muzcunun bu kadar fiyatların çöküşünün erken gelmesinin ayrı sebepleri var. Yalnız seyirciler şuna aldanmasın. Muzun kilosu bakkallarda marketlerde 20-25 lira. Biz ona bakmıyoruz.
Tabii çiftçinin, evet, çiftçinin cebine ne giriyor?
Çiftçinin elinden çıkana bakıyoruz. Mesela bugün muz fiyatları baktığında 5-6-7 lira.
Bizi ilgilendiren konu bu.
Alan bile yok neredeyse. 5, 6, 7, 8, 9 o civarda.
Evet.
Yok falan.
Evet.
Üstelik bu kadar muz piyasaya daha girmedi. Baktığında her taraf binlerce dönüm sera oldu.
Her tarafa baktığımız sera var.
Tabii tabii. Bu arz talep dengesi kime satacağım?
Yani.
Muza yatırım yapmak yanlış değil ama arz talepteki bu dengeyi bozma.
Evet. Dolayısıyla şu çıkıyor. Yani keçiboynuzu da ileriki zamanda bu dikimle aynı hadiseye gelecek.
Aynı hadiseye gelir mi bilemiyorum ama biraz arz talep dengesi böyle hani aşırı bozulursa her şeyin gelir evet.
Gelebilir. Evet, doğru. Yani.
Hani akıllı bir adam yumurtalarını tek sepete koymaz biliyor musun?
Evet, doğru.
Şimdi sepetin dibi çıktı veya sapı çıktı, elindeki yumurta gitti. İki sepete koyarsan daha mantıklı olur. Bir Çin atasözüdür bu aynı zamanda.
Kesinlikle. Evet. Arkadaşlar Kemal Usta'nın size söylediğini <laughs> zaten anladınız. Ben kısaca özetleyeceğim. Daha önce de size çok söyledim. Çeşit olarak bunu bir çözelim önce, sizin faydanız olacak bir şey ki fidancılara çok fazla para ödemeyin. Kaya boduru, Kıbrıs ballısı vesaire takılan atlar yanlış. Bu doğru değil.
Yok şöyle diyelim istersen. Yeresel bölgede konan at. Aslında cins aynı.
Mesela bodur, kaya boduru.
Tabii tabii.
Kayanın içinde yetişmiş, zaten fidan büyüyemiyor ağaç.
Tabii tabii.
Dolayısıyla buna bir at takılmış.
Kayalık bir yerde zor beslenen, uzun sürede bodur kalmış. Buna da kaya boduru demişler.
Aynen arkadaşlar, size daha önce bahsettiğim konuyu Kemal Usta daha iyi açıkladı. Dolayısıyla buradaki temel felsefemiz şu. Keçiboynuzu ileriki zamanda ne kazandırır? Dikim yapacağınızda neler husus dikkat etmeniz gerektiği, Ve özellikle bak tekrar söylüyorum, kaç kere dedim, çeşit arkadaşlar, çeşit yok. Bölgenizdeki verimli keçiboynuzu, aşı keçi boynuzlarından şeyinizi aşılayacaksınız. Keçi boynuzlarınızı aşılayacaksınız. Ki boşu boşuna. Bugün ben duyuyorum 250-300 lira. 2021 ocağın sonundayız. 2020, 2022, 2023'e giriyoruz arkadaşlar. Ocağın sonunda sonra bir izleyen arkadaşım olursa tarihi de şaşırmasın. 2023 ocağa giriyoruz. Yeni yıldayız. Ve bugün keçi boynuzunun fidanı 250-300 lira. Sebebi de şu. Çok fazla talep olduğundan dolayı ona göre hesabınızı kitabınızı yapın.
Dündar Bey şöyle, az önce şeyden bahsettim de, mesela adam keçiboynuzu koymuş, başka bir şey koymuş. Ben uzun yıllar reklamcılık da yaptım biliyorum.
Evet.
Alanya'nın hemen hemen Ekvator reklamda ya uzun yıllar, 20 yıl gibi geçmişte bir şeyimiz var.
Evet, aynı anda bizim işimizi de çok yaptım.
Tabii tabii. Reklamcılık nedir biliyor musun? Bir mal allayık, pullayık, iyi gösterip satmaktır. Keçiboynuzu, Kıbrıs ballısı, işte kaya boduru, cakcuk, bunlar satıcıların yerel koyulan atları da süsleyerekten halka daha çok paraya satma maksatlı söylenen laflar.
Evet.
Tek cins.
Evet, doğru. Ama tabii bu doğruyu yeni yapacak, yatırım yapacak olan arkadaşlarımız bilmiyor. Ha biz şöyle platforma baktığında bunu konuşan kimse yok. Zaten konuşanlar da fidancı.
Fidancı.
He. Dolayısıyla bunu tabii ballandırıyor. Diyor ki keçiboynuzu hala soruluyor. İşte kaya bodurum ekelim, Kıbrıs ballısı mı? Arkadaşlar bakın çiftçinin ağzından duydunuz. Böyle bir çeşit yok.
Şimdi müsaade eder misin bir? Size kısa bir şey anlatayım. Bizim ufaklığımızda, çocukluğumuzda herhangi sanayiye uğradığında bir parça alacağında parçacıların genel kullandığı şey şuydu. Alayı Türkiye'de. Bir parça soracaksın. Bu kaça diyorsun? Bir rakam söylüyor. 3 lira 5 lira. Ama bunun yerlisi de var diyor. Halbuki ikisi de yerli.
<laughs> Evet.
Fakat bu Avrupa'sı dediğinde sağlam olur gözüyle Türk malını hep zamanında bu kötülediler. Ama öyle bir zamana geldik adama diyorsun bu parça kaç lira? 5 lira. Bunun yerlisi de var abi 3 lira diyor. Ötekini ver o zaman diyor. Bu fidancıları da buna benzer bir pazarlama sistemi.
<laughs> Doğru.
Sonra fark ettik ki Türk ekonomisini tüm sanayicilerin böyle abartarak daha çok paraya satma maksatı söyledikleri şey bizim ekonomimizi allak bullak etmiş ama Türkiye onu açtı yalnız. Hani Türk malı kötü diye bir şey yok.
Evet evet.
Çin biraz onun içine girdi.
Doğru. Ya <laughs> yani
Tabii Çin de atıvermeyelim. Dünyada iyi emekleri var. Kel malı da çok, kalite malı da çok.
evet. Arkadaşlar buradaki maksadımız şuydu. Yeni yatırım yapacak olan, keçiboynuzu harnuba yeni yatırım yapacak olanlar ve büyük paralar harcanıyor arkadaşlar. Bir bahçe işlemede Dikimde, ekimde, gübresinden, fidanından büyük emekler, büyük paralar harcanıyor. Dolayısıyla burada size bir rehber olabilmek için 50-60 kilometre yolu sizin için geldik. Kemal Usta ile sohbetimizi yaptık. Temel itibariyle siz konuşulanlardan bir şeyler çıkarabilirsiniz. Kemal Usta'ya da teşekkür ediyoruz.
Pardon. Sağ olsun arkadaşımız, hani ben aslında bu, baba atadan gelen meslek bu. Ama şu an aşırı bir çiftçi miyim? Yok, değilim. Ama sağ olsun bilgilerimizi alma maksatlı buraya kadar gelmiş. Ayağınıza sağlık.
Kemal Usta, son bir soru soralım, tam aydınlansın.
Tabii abi.
Biraz politik konuştum. <laughs> Yeni keçiboynuzu dikecek olan arkadaşlara önerin nedir?
Önerim şu.
Politik yapma ama çünkü bir sürü para dönüyor burada. Adam bir sürü masraf edecek.
Tamam. Hiçbir fidancının bu Kıbrıs ballısı, işte kaya boduru, cakına cukuna inanma. Buynuz tek çeşittir kardeşim. Nokta.
Evet. Peki yeni yatırım yapacak arkadaşlarımız. Bahçe kuracak. Kursunlar mı? Gelecek vaat ediyor mu?
Şöyle şimdi
Açık açık birkaç cümleyle.
Çin bir atasözü var biliyor musun? Duran dağdan yürüyen karınca iyidir demiş. Hesabı kitabı buysa ölçmekte geleceğine olur, hesap etmekte fayda var. Biliyorum bu arz talep dengesi fiyatları bozar, düzeltir veya yok satır.
Yüzde olarak söyleyelim en azından. Şimdi gene politik konuştum. Yüzde kaç fiyatlar düşer? Yüzde kaç?
Ya
Mesela %70 şu anki bu fiyatların olma şansı mümkün değil dedi.
mümkün, o mümkün değil zaten canım.
%80 mi bu?
Fiyatların düşmesi.
%70 mi? Fiyatlar düşecek zaten. Yani yatırımcıya bir rehber olabilmek için soruyorum.
Ya en kötü şartta düşer ama buynuz kötü bir seçim değil. Hadi şöyle, çok ekip diken olursa
Ki oluyor zaten.
piyasada aşırı bir mahsul yoğunluğu, önünde de satış zorluğu olduğunda her şeyin fiyatı düşer. Ha bu da demek değil ki buynuz para etmeyecek anlamında değil. Günün koşullarına göre.
Evet. Arkadaşlar Kemal Usta her ne kadar politik konuşsa da <laughs> siz <laughs> Kemal Usta'nın her zaman bir seçim vardır hayatta. Hani bir yatırım yapacak olan ya da bir yöne yönelen insana pek hayır demeksizin dolambaçlı olarak bazı hadiseleri anlatmaya çalışır. Gene aynısını yaptı. Siz konuşmalarımızdan bir şeyler çıkarırsınız umarım.
Şimdi özür dilerim Dündar Bey. Türkiye'de terlik üreten firmanın birisi Afrika'ya 3-5 adam gönderiyor. Diyor ki Afrika'da terlik durumlarını bir ölç gel. Nedir pazarı, satışı? Biz girsek ekmek yiyebilir miyiz gibi. Biri geliyor, giden ekip geliyor. Ya burada diyor insanların ayağında ayakkabı bile yok. Buraya girmeyelim diyor, boş olur. Afrika'da daha önceler ayakkabı falan yokmuş. Sonra bir ekip daha gönderiyor firma.
Sonra gönderdiği ekip de şöyle diyor. Geldiği şirketin yetkililerine. Diyor ki ya burada insanların ayağında ayakkabı yok. Ne para kazandırırız be diyor alıştırabilsek. Şimdi iki bakış açısı.
Ya tamam şu yani yeni yatırımcılar var. Bunu çok fazla şey yapmaya gerek yok. <laughs> Konuşmalarımızdan bir şey çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Elbet elbet.
Yatırım yapacak olanlar hesabın kitabın adam akıllı yapsın. Çok fazla keçiboynuzu dikiliyor. Buna göre hareket etmekte fayda var. Kemal Usta tekrar teşekkür ederiz. Bir rehber olduğunuz için.
Ayağınıza sağlık. Hani bizi bir şey bilir diye buraya kadar zahmet etmişsiniz. Hakikaten şöyle. Bilgi ne işe yarar biliyor musun? Seneyle götürdüğüne hiçbir işe yaramaz. Paylaşırsan kalıcı oluyor.
Evet.
Nesilden nesillere.
Biz de faydalandık inşallah. Arkadaşlar bir sorunuz olsa lütfen mesaj yazın, cevaplandıracağız.
Ayağınıza sağlık.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.